Babası ona ağlayarak, "Yavrum, kızım, canım, ne olur bana bir şey sorma." Gülbahar, "Ne oldu baba? Kardeşime bir şey mi oldu? Ne olur söyle." Babası artık bu sorudan daha fazla kaçamadı. Yüzünü Gülbahar'a çevirdi ve ona, "Kızım, bir gün biz de her insan gibi ölümü tadacağız. Sıranın bize ne zaman geleceğini yalnızca her şeyi yoktan var eden Allah'tan başka kimse bilemez. Annenden bunları bilemezdi. O da bir faniydi. O şimdi bizim idrak edemeyeceğimiz ve bilmediğimiz bir alemde yolculuğa çıktı. Ve bize düşen ise sabretmek ve dua etmek kızım." Bu sözleri duyan Gülbahar gözyaşlarına boğuldu. Gülbahar bunları anlayacak kadar büyümüştü. Babasına sarıldı. "Peki," dedi babasına. "Annem şimdi nerede baba?" "Onu hastaneden sonsuzluğa uğurlayacağız kızım. Ama sen gelme. Ne olursun." "Baba, beni annemden nasıl ayırırsın? Ben de geleceğim." İnci tanesi gibi gözyaşları her yanını ıslatmıştı Gülbahar'ın. İlhan Bey, "Tamam kızım, haydi hazırlanalım ve annene karşı olan son vazifemizi yerine getirelim," dedi. Gülbahar o yumuşacık elleriyle tutuverdi babasının ellerini. Gidip gerekenleri almaları gerekiyordu. Eve geldiklerinde her yer annesinin anılarıyla, hatıralarıyla doluydu. Gülbahar onun elbiselerini kokluyor, saçını taradığı taraktaki saçlarını okşuyordu. Hazırlığını yapan İlhan Bey, "Haydi kızım, anneni daha fazla bekletmeyelim," dedi. Kapıyı örtüp dışarı doğru yola çıktılar. Hastaneye vardıklarında akrabaların ağladıklarını gördü. Gülbahar bir daha yüreğindeki yangına hakim olamadı. Nasıl mani olacaktı? Nasıl o sevdiğini öyle görecekti? Yüreğinde volkanlar patlıyor, önüne çıkan ne varsa duygulardan yana hepsini yıkıp götürüyordu. Ama insan aciz bir varlıktı. Ne yapabilirdi ki? Zaman ellerinden kayıp gidiyordu. Annesini görmek isteyen Gülbahar oradaki insanlara yalvarıyor. "Ne olur gözümü gönlümü kaybettim. Yardım edin bana.
Diye bağırıyordu. Ama çabalar boşunaydı. Bunu yapamazlardı. Onun küçücük dünyasına bunu nasıl söylerlerdi? Gülbahar aklına koymuştu bir kere. Annesini görmeliydi. Onun sıcacık bedenini nasıl koyacaklardı o soğuk ve sessiz yere? Bu düşünce Gülbahar'ın yüreğini iyice titretiyordu. Herkes elini ayağını çekince Gülbahar annesinin bulunduğu yere doğru ilerlemeye başladı. Nihayet onun bulunduğu yere geldi. Ellerini uzattı. Tam kapıyı açıyordu. Bir el uzandı, tuttu onun ellerini. Gülbahar ne yapacağını şaşırdı. Ama korkmuyordu. Çünkü hiçbir şey ona annesinin yokluğu kadar korkunç gelmiyordu. Başını yavaş yavaş çevirdi. Bir de ne görsün. Ellerini tutan babasıydı. Gülbahar babasının ellerini yapıştı. Öpmeye başladı. Babacığım, ne olur bırak da son bir kez göreyim onu. Babasının kalbi feryat ediyor, artık onun da dayanacak gücü kalmamıştı. Birden bıraktı Gülbahar'ın ellerini babası. Derin derin baktı kızının gözlerinden boşalan yaşlara. Yaşlar damlıyordu gözlerinden Gülbahar'ın. Birden sımsıkı sarıldı kızının boynuna ve şöyle söyledi. Tamam, doğru söylüyorsun Gülbahar. Annen ikimize de bırakıp göçtü, gitti bu alemden. Şimdi onu görme hakkını elinden almaya hakkım yok. Hadi kızım, anneni son bir kez görelim. Gülbahar ile beraber kapıyı açıp içeri girdiler. Annesinin bulunduğu kapıyı açtılar. Gülbahar'ın yüreği yerinden çıkacak gibiydi. Eğildi, öptü, öptü, derdini anlattı, gözyaşlarını döktü. Onun sıcacık bağrı. Anne, dedi, hadi kalk ne olur. O eski dünyamıza, eski günlerimize geri dönelim. Hatırlar mısın? Senden ayrılmamak için en sevdiğim oyunları bile oynamaz, senin kokunu almak için yanına gelirdim. Şimdi ne oldu da ayrılıyoruz? Annem, hadi konuş, birkaç söz söyle. Yine bana der misin? Hadi kızım git, arkadaşlarınla oyna. Çünkü ben de her canlı gibi ölümü tadacağım de. Ben de sana sarılayım, gözlerini yüzlerini öpeyim. Olmaz mı annem? Annesinden hiçbir tepki yoktu. Artık oradan ayrılmak zorundaydılar. Babası Gülbahar'a hadi gidelim kızım. Gülbahar hiç oralı bile olmadı. Ne olur ben de burada annemle kalsam, beni de burada bıraksan, onunla kalsam olmaz mı? Dedi.
Kızım ben de senin istediğini istiyorum ama minik bir yavrumuz var. Onun için olmaz Gülbahar, anlıyor musun? Onun bize ihtiyacı var. Babası Gülbahar'ı kolundan tutup kucağına alarak zorla da olsa dışarı çıkarttı. Bütün hazırlıkları tamamlanana kadar Nurhan Hanım ertesi gün defnedilmişti. Gülbahar onsuz bir hayata kendini hazırlayamıyor, düşünemiyordu. Annesinin ölümünden sonra günler, yıllar birbirini kovalayıp gidiyordu. Okulda dersleri neredeyse yok denecek kadar kötüydü. Gülbahar'ın hayata dair hiçbir amacı kalmamıştı. Anlatılanlara havaya da kalıyor. Bunun farkında olan İlhan Bey her baba gibi kızına karnesini soramıyor. Gülbahar herkesle bağını kopartmış, kimseyi dinlemiyor. Artık Gülbahar sanki kendinde değil, ondan beklenmeyecek hareketler yapıyor, herkesi hayrete düşürüyordu. Gülbahar hızla yürüyor, büyümesi onun daha can sıkıcı şeyler yapmasına yol açıyordu. Babasının ricası ve çabasıyla zor da olsa sınıfı geçmişti. Öğretmeni acısını anlıyor, belki düzelir diye bekliyordu. Bir gün okulda müzik dersine öğretmeni Gülbahar'a seslendi. Ey Gülbahar, güzel sesinle şiir okumak ister misin? Öğretmeni çok ısrar edince tahtaya kalkan Gülbahar öyle bir şiir okumuştu ki başta öğretmeni olmak üzere bütün sınıf ağlamıştı. Annesiyle ilgili şiirini herkes çok beğenmişti. O günden sonra okuldan iyice uzaklaşan Gülbahar derslere girmez olmuş, devamsız iyice dolan Gülbahar en sonunda sınıfta kalmıştı. Gülbahar artık okula gitmek istemiyordu. Bunu öğrenen babası Gülbahar'ı karşısına aldı. Niye böyle yapıyorsun kızım? Gülbahar hiçbir şey cevap vermiyordu. Gülbahar'ın artık ne gülleri vardı ne baharı. Babası sordu. Kızım bu zamana kadar seni anlamaya çalıştım, acını, acımla paylaştım. Seninle beraber ben de yıkıldım. Ama annen olsaydı senin de böyle davranmanı istemezdi. Doğru söylüyorsun baba, dedi Gülbahar. Ama annem artık yok. Bir daha da olmayacak. Ve ben artık bırakarak hayallerimi, derdimi, sevinçlerimi onsuzluğa koşuyorum. Ben artık buyum baba. Ne desem boş. Artık benim böyle alışmama sen de alışsan olmaz mı? Dedi.